Scanner kullanıcıdan veri alırken kullanılır arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey göstereceğim sizlere şimdi. Paint açılsın. Paint açılırken kütüphane eklemeyi göstereyim. Scanner kullanmak için kütüphanesini eklememiz gerekir. Import java nokta util nokta scanner, S büyük harfle. Bunu yazdık. Dedik altında sarı çizgi çıktı. Bu yazıldı ama sen bunu kullanmadın arkadaşım dedi. Tamam, biz de bunu kullanalım o zaman. Main metodunun içine geliyoruz. Scanner'dan istediğimiz bir isimde, ben SCN diyorum. SCN isminde, siz buraya Ali de diyebilirsiniz. SCN isminde eşittir yeni scanner oluştursun. Ve bu scanner system nokta in içerisindeki scanner olsun dedim. Şimdi bunu kullanacağız. Paint açılmış. Şimdi kullanıcıdan veri almak ne? Onu söyleyeyim. Int a eşittir 8 diye bir değişken oluşturdum. Ondan sonra double b eşittir 2,14 diye oluşturdum. Ve string metin eşittir Orkun diye bir metin oluşturdum. Ne oldu? Bunu yukarıdan aşağı kodu çalıştırdığımızda kodlar her zaman yukarıdan aşağı çalışır. A diye bir kutu oluşturdu, içine 8'i atadı. B diye bir kutu oluşturdu, İçine 2,14'ü atadı. Metin diye bir kutu oluşturdu. İçine Orkun'u atadı. Peki biz içine bir şey atamadan bu kutuyu oluşturup o kutunun değerini klavyeden kullanıcı girsin istersek ne yaparız? İşte o zaman kullanıcıdan veri alma işlemini gerçekleştiririz. Bakalım, int a eşittir dedik ve burada scn nokta next int dedik. Parantezi kapadık.
Ve noktalı virgülü kapadık. Bunu yaparsak ne oluyor? A diye bir kutu oluşturuyor ve sana ekranda soruyor. Hangi değeri atamak istiyorsun tam sayı değerine? 5'e bastım. Buraya 5 atandı. Klavyeden 5'e basarsam. İşte kullanıcıdan veri alma işlemi bu arkadaşlar. Ya C++'da C++ bir yazılım dili ya da C Sharp'ta farklı alıyorsunuz. Yani bütün integer içinde, double içinde, string içinde aynı şekilde veri alıyorsunuz. C++'da cin diyorsunuz. Ondan sonra veriyi alıyorsunuz. Ama bunda her bir değişken tipine göre veri alma şekilleri farklı arkadaşlar. Şimdi ondan bahsedeceğim sizlere. Eclipse'e geliyorum. Integer sayı dedim. Eşittir dedim. Sayı dedim. Noktalı virgül kapattım. Double kesirli yazamıyorum. Kesirli sayı dedim. Kapattım. String dedim. Metin dedim. Kapattım. S büyük. Şimdi bunlar için verileri alalım kullanıcıdan. Sayı eşittir scn dedim. Nokta next, n küçük bu arada, next int, parantez açıp kapattım. Double dedim. Ay, kesirli sayı dedim. Eşittir dedim. Scn dedim. Next int dedim ve parantez kapattım. Metin dedim. Eşittir dedim. Scn dedim. Nokta next dedim. Parantez açtım ve parantezleri kapattım. Şimdi bunu çalıştırdığımızda ne olacak? Daha sonra şöyle bir şey yapalım. Sayıyı artı diyelim. Kesirli sayı artı diyelim. Metin diyelim. Yazdırma şeyini. Şimdi bunu çalıştırdığımızda ne olacak bakalım.
Sayıyı girelim ilk başta. Şimdi int sayı diye bir kutu oluşturdu. Double kesirli sayı diye bir kutu oluşturdu. String metin diye bir sayı kutu oluşturdu. Sayıyı girin dedi. Sayıyı girelim buraya. 5. Ondan sonra kesirli sayıyı girelim. İkinci olaraktan. 2,14 girdik. Virgül olduğu için hata verdi. Nokta dememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Sayıyı girelim. 5. 2.14'ü girdik. Girdik. Gene hata verdi. Kesirli sayıyı girerken. Neden hata verdi? He, şundan dolayı hata verdi arkadaşlar. Next double diyeceğiz kesirli sayıya girerken. Double. Biz next int diye girdik. Evet, bunu da görmemiz iyi oldu. Her bir integer'da next int, double'da next double, metinde next diye alacağız sayıları. Şimdi tam sayı girdik 5. Kesirli sayıya girdik 2,14. Metini girelim. Metinde Orkun. Şimdi bakın sayı artı kesirli sayı. Bu ikisini toplayıp verdi. Güzel. Sayı virgül kesirli sayı, sayı artı kesirli sayı artı metin. 7,14 değerini verdi. Neden bu ikisini topladı? Çünkü arada artı kullandık. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdilik kafanızı karıştırmamak için şöyle yapacağım. Şundan 3 tane yapacağım. Sayı, kesirli sayı, metin diyeceğim. Şimdi çalıştıracağım.
Sayıyı giriyoruz. Yukarıdan kutuyu oluşturdu. Bu kutuyu oluşturdu. Bu kutuyu oluşturdu. Sayıyı giriyoruz. 2. Kesirli sayıyı giriyoruz. 2,14. Metini giriyoruz. Orkun. Bakın daha sonra şurada sayıyı yazdı 2. Kesirli sayıyı yazdı 2,14. Metini yazdı Orkun diye. Üçünü de ekrana yazdırmış olduk arkadaşlar.